İki bir, iki bir. Altı bir, altı.
Mahsus mu çıkardın o hayvanı şimdi?
Mahsus olur mu beyefendi, hava alsın diye.
Alsın komşum, takma. Yavruya hava lazım.
Çenenin tutu oğlum.
Altı bir sayın abim, oyna. Öf, sen ne biçim alırsın şimdi o kapıyı.
Kaçırır mıyım be? Şu altı. Şu da bir. İki bir, iki bir.
Aa, tadını kaçırdı ama.
Ee, özür dileriz beyefendi, gidiyoruz. Konuşmasana geveze. Gülsüm kız, al şu çenesi düşük şeyi.
Olmaz ki ama efendim. Durmadan iki bir, iki bir.
Oynatma şöylelerini komşu. Tamam, olmaz. At zarı gitti.
Ah, özür dilerim farkında olmadan. Sahi siz sinirlenirsiniz.
Tamam komşu, sinirlenmedim. Bir daha olmasın. At zarını. İki bir. <laughs>
Buyur iki bir.
Bana mı dedim beyefendi?
Evet sana. Uğursuz hayvan basiretimi bağladı. İki bir, iki bir, iki bir.
Oynatma şöylerini komşu. Hareket yok. Bırak şimdi yavruyu. Sen iki bir attıysan vatandaş ne yapsın?
Ah, özür dilerim, oynuyorum. Gitti oyun.
Gitti komşum. Beş üç biter bu oyun.
Ha, oynarım bu oyunu. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, Cemil. Bir de benimle oyna.
Buyurun efendim.
Zahmet oldu yengeciğim. Hmm, köpüğü de iki parmak.
Afiyet olsun. Kim kazanıyor?
Cemil Bey aldı Ayla Hanım.
Alır benim sayın abim. Onun adı Cemil.
Haydi Cemil.
<laughs> Vay şişidi.
Sabri Bey.
Efendim?
Etek boyu şöyle.
Üç iki. Nasıl efendim?
Şöyle dedim.
Üç, şöyle iki. Alay mı diyorsunuz?
Ne alayı efendim öyle.
Olmadı be komşu, yanlış oynadın. Kapı alıyordun orada.
Şiş beş.
Bu iş biter sayın abim.
Bitiririm.
Omuzlar da şöyle Sabri Bey, şuradan askılı göğüse kadar.
Altı dört. Şaşırdınız mı siz Ayla Hanım? Askılı mı?
Ne var bunda efendim? Yaz günü buramıza kadar kapalı dolaşacak değiliz ya.
Rezalet artık. Hiçbir şey giyinmeyin daha iyi. Altı.
Ne giyeceğime ben karar veririm efendim, siz değil.
Allah Allah.
Oyna komşu. Sayın abim neredeyse toplamaya başlayacak. Mars olacaksın.
Kafa bırakmadı ki insanda efendim. Etek şöyle, göğüs böyle.
Şu ellerini oynatma komşu, hasta oluyorum. Dikiltme sen de. Ne canını sıkıyorsun?
Özür dilerim efendim. Ne yaptığımın farkında değilim ki sinirden. Şu altı.
Altı oynadı komşu. Dört oynayacaksın.
Ah tabii dört.
Geridekini kaçsana komşu. Orada pulun var.
Tamam efendim, benden paso. Tebrik ederim. İzninizle birkaç lafım var şu Ayla Hanım'a.
Mars ama.
Mars efendim, tamam Mars. İzninizle hemen geliyorum. Devam edin siz.
Yapma şunu komşu. Eller olmuyor.
Ah özür dilerim. Sinirden. Ah sigarasını da yakmış. Ne çöreklenmiş oturuyorsun orada?
Ne yapayım beyefendi?
Hadi kalk kalk.
Rahat bırak vatandaşı komşu. Ne yapsın adam?
Vallahi ben de şaşırdım ne yapacağımı beyefendi.
Sus. Bir de cevap.
Konuşma yandan çarptı.
Ha.
E hadi yahu, oynayacaksak oynayalım şunu.
Oynayalım sayın abim.
Olmaz ki bu efendim. Yaz gelince yayılıyorlar bahçeye. Kabak çekirdekleri, karpuzlar, dondurmalar.
Tamam komşu, gittin. Duanı et, yedim seni.
Özür dilerim efendim, dalgınlıkla.
Dalgınlık balgınlık yok. Gittin. Hatır gönül kalmadı. Kahveni de içmedim.
E yapma Yavuz Bey.
Durun.
Dur dur.
Bırak beni sayın abim.
Beyefendi.
Bırak. Gel buraya, yedim seni, yedim.
Eyvah öldürecek. Halil efendi koş karakola haber ver.
Sen bu işe karışma yandan çarptı.
Koşayım beyim.
Bırak beni, yedim seni, yedim.